Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili, kıymetli e, Akrep Burcu, Akrep etkili arkadaşlar için yakın gelecek vadeleri adına detaylı, kapsamlı, gayet kaliteli bir açılım yapmak istiyorum. Şöyle kısa vadeler, on günlük enerjiler ve sonrası için tarihlerle baktığımız detaylı, kapsamlı, e, kaliteli bir açılım olması dileğiyle bakalım nasıl detaylar, nasıl frekanslar yakalayacağız? Ben de merak içerisindeyim, birlikte incelemiş olalım. Tüm akreplere şifa olsun. Tabii ki aklınızdaki kişi bir akrepse ya da e, çevrenizde sevdiğiniz bir akrep etkili arkadaş varsa onunla ilgili de şifa getirecektir. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese niyet ediyorum. Tüm akreplere şifa olması niyetiyle diyelim. Kılıç sekizlisi, değnek yedilisi, İmparatoriçe, Kılıç Şövalyesi. Şimdi sevgili akrep etkili arkadaşlar, burada özellikle sizlerin e, hiçbir problemle etkisi olmamasına rağmen, yani güzellikse güzellik, hoşluksa hoşluk, birikimse birikim, donanımsa donanım, her şeyinizle aslında tas tamam bulunmanıza rağmen, süreci tam anlamıyla da doğru şekilde ilerletmenize rağmen haksızlığa uğradığınız, e, hatta çoğunuzun belki de cevap alamadığı ya da olumsuz yönde dönüşler aldığı ve gerçekten istemediğiniz şeylere maruz kaldığınız bir sürecin, bir döngünün ya da dönemin tam ortasında olabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada sevgili akrep etkili arkadaşlara baktığımızda farkında olmam gereken şey nedir diye soracak olursanız, bir kere bu süreç, bu defter kapanmamış. Yani tabii ki kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama kolektifte bile görüyorum ki iş hayatınızda olabilir, aşk hayatınızda olabilir, hayatınızın çok daha farklı mücadelelerini gösterdiğiniz alanlarında da olabilir. Gerçekten e, zorluklar yaşasanız da, problematik şeyler tecrübe etmiş olsanız da ben hiç ummadığınız kadar kaliteli bir sürecin, ummadığınız kadar kaliteli bir döngünün yavaş yavaş sizler için başlayacağını görüyorum. Kimileriniz için bu defter kapanmış gibi gözüküyor. Kimileriniz içinse hala etkisi ya da kendisi devam etmekte olabilir. Lakin e, Kılıç Şövalyesi kartı Şunu gösteriyor. Çok tempolu, biraz daha net tarihlerde paylaşacağım. Aşırı hareketli bir döngü ilerliyorsunuz. Şimdi kendi hayatınız hareketleniyor ama burada baktığımızda karşı tarafında bir anda böyle şok edici şekilde adeta bir kaza, bir yıldırım çarpmışçasına düşüş enerjisi ve pat diye bir anda sizlerin kulağına gelebilir, bizzat kendisi iletişime geçebilir. Bu haksızlığa uğradığınız ve hakkınız olanı alamadığınız konuyla ilgili tam anlamıyla intikam zamanı diyebilirim. Ve burada aslında tam bir intikam ateşi yanıyor. Çünkü sevgili akrep etkili arkadaşlar, süreç içerisinde kimileriniz şunu da söyleyebilir. Ya ben intikam intikam istemiyorum. Saldım, artık tamamen zamana bıraktım. Lakin sevgili akrep etkili arkadaşlar, şunun farkında ve bilincinde olmalısınız. Siz istemeseniz bile ilahi güç, ilahi adalet onları bir şekilde sizlerin ayağına, kapısına getirecek. Ve bu kez aslında karar veren konumunda sizlerin olmasıyla, vereceğiniz kararlarla, yapacağınız hamleler, söyleyeceğiniz belki sözlerle zaten o pozisyona düşen kişilerden intikam enerjisini hem sizler hem evren almış olacak. Ve burada sizlerin bir kusuru, bir yanlışı olmamasına rağmen, hatta ekstra yapanlarınızı da görüyorum. Bir şeyler yapmanıza rağmen, kendi sınırının dışına çıkan insanlar olmasına rağmen hakkınızı vermeyen bu alanlarla ilgili artık güç tamamen sevgili akrepler sizden yana olacak. Burada değnek yedilisi, kılıç şövalyesi gibi kartlarla birlikte baktığım zaman hep bir mücadele vermişsiniz ve bu süreçte ya da geçmişte şunu diyebilirsiniz. Ya insanlar için bir şeyler ne kadar kolay oluyor, ne kadar kolay evleniyorlar, ne kadar kolay para kazanıyorlar, farklı farklı şeyler. Fakat baktığımızda bu problematik şeyler aslında demin söylediğim gibi artık kendisini geri çekiyor. Artık onların etkileri azalıyor ve sizin hayatınızda daha ziyade artık o cefa sürecinin bitmesiyle birlikte tam anlamıyla bir sefa sürecine geçişinde sinyallerini karşımızda bulacağız diye düşünüyorum. Bu süreçte sevgili akrep etkili arkadaşlar bir başarı elde edebilirsiniz. Mesela bir sporcusunuzdur, madalya kazanırsınız, bir işiniz vardır, çok büyük bir başarı elde edersiniz. Ya da mesela bir sanatla uğraşan birisinizdir, işiniz patlar, ünlü olursunuz ama ya da basit bir iltifat alırsınız, hiç beklemediğiniz bir yerde, toplu taşımada, sağda solda, hani çok örneklendiriyorum kolektif bir açılım olduğu için. Fakat özgüven tazeleyeceksiniz ve yapacağınız, farkında olmadan kazanacağınız bu değişim, özgüven tazeleme enerjisi aslında sevgili akrep etkili arkadaşlar dış enerjinize de yansıyacak ve muazzam bir bolluk, bereket, e, hareketlilik enerjisine de geçiş yapacaksınız diye düşünüyorum. Ee, sevgili akrepler, bu aralar ya da geçmiş enerjilerinde özellikle darda olan birine yardım etmişsiniz. Ee, bu şöyle biri, ya engellidir, Allah herkesin yardımcısı, yar ve yardımcısı olsun, tabii ki yar olsun. Ama hastanede olan bir hastadır, hapishanede olan bir kişidir, düşkün bir kişidir tabii ki olabilir.
Bu tarz bir kişiye çok büyük bir yardımınız olmuş ya da olacak. Ve bunun dönüşlerini de işte demin söylediğim gibi bolluk, bereket olarak alacaksınız. Ama bu aralar hayatınızda bir tempo olacak. Yeni süreçler başlatma, süreçler için işte mesela gerekli evraklar, şunu yapmak, bunu yapmak, ben örnek vermekten yanayım. Farklı şeyler yapmak gibi temalarınız olabilir. Hayatınıza gelen bu hareketlilik çemberi içerisinde de geçmişte bıraktıklarınızdan tutun yeni olanlara kadar pek çok fırsat, pek çok insan, imkan sevgili akrep etkili arkadaşların kapısını çalabilir. Ki diyorum ya, artık bir şeylere çaba sarf etmeden, bu çok güzel bir şeydir, erişme şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Bunun haricinde akrep etkili arkadaşlar, bu aralar iftiralar, haksızlıklar, bunlara karşı yapmadığınız şeylerle suçlanmalar, bunlara karşı dikkat edin. İlişkilerinizde, iletişimlerinizde manipüle edilebilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Bu tarz konularda hani suçsuzluğunuz ortaya çıkacaktır, masumiyetiniz, ama kısa süreli bu aralar haksızlığa uğrayabilirsiniz. Dengeler şaşmış gibi gözükebilir ama kalıcı bir problem olmayacak diyelim. Denge dedik. Teraziyi görüyorsunuz. Adalet kartı geldi. Bakalım başka neler yaşayacaksınız. Kupa altılısı, adalet kartı, para beşlisi kartı, Kupa kralı kartı. Şu kart sizleri verir. Bir yengeç, akrep, balık etkisidir. Su arketipidir. Şimdi şöyle çıkmazda olduğunuz bir konu ile alakalı size çok yakın çevrenizden kafa yapınıza uyan bir insan yardımcı olabilir. Sezgileri çok güçlü olan, gerçekten empatik yaklaşmayı becerebilen bir insan ve o da zorluklar yaşamış bir insan olabilir. Bu kişi sizin bir probleminizin çözülmesi adına bir fikir verebilir. Direkt faal şekilde yardım etkisinde bulunabilir. Ya da intikamınız dedik yukarıda, mesela bu intikam gibi süreçlerde ne yapmanız gerektiği konusunda sizlere direktif verebilir. Bunun haricinde tabii ki sizin de çevrenizde böyle bir insan varsa bu özellikleri sizin de sahip olduğunuzu düşünürsek, ki burada öyle gözüküyor. Siz de çevrenizde bir kişiye karşı yapılan bir adaletsizliğe, haksızlığa boyun eğmemesi adına, akreplerin Mars'tan dolayı asi de bir doğası vardır, tutkuludur, serttir, siyah beyaz yoktur. Neyse odur. Ee, bir şekilde siz de hani baktığımızda tam olarak hedefe kilitlenme ve artık o hedefi çevrenize de dediğim gibi göstererek hem kendinizi hem çevrenizi adaletsizlikler, haksızlıklardan çıkarma temalarınız olabilir. Ama ya yardım alacaksınız ya da yardım vereceksiniz. Bunu da belirtmekte fayda var. Bunun haricinde baktığımızda hanenizden, yakın çevrenizden biri size kırgın gözüküyor ya da bu aralar kırılabilir ya da çok yakın çevrenizden bir kişiyle ilgili sizin ona karşı kırgınlığınız olabilir ama bu kişi her kimse ya da sizseniz bir şekilde bunu çok iki kişi arasındaki meseleyi dış dünyaya taşımamak aslında bu süreçte önemli olacak ama küslüklerin de biteceği, kısa süreli küslük anlaşmazlıklarında olsa da sona ereceği e, dönemler söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Hemen e, şöyle artık birazcık da tarihler almak istiyorum sevgili akrep etkili arkadaşlar için. Para sekizlisi, kılıç ikilisi, para kralı kartı ve değnek prensi kartı. Şimdi sevgili akrep etkili arkadaşlar, çok da haklısınız. Emek verdiğiniz konularda e, sizler için bir şeyler gerçekten gecikmeli oluyor. Yani bir anda bir şeylerin hani sonuca ulaşması, bir anda bir şeylerin e, neticelenmesi, ortaya çıkmasından daha ziyade burada bir boğa, oğlak, başak etkisi var ama hep ağır, külfetli bu tarz etkiler olabiliyor. Bu aralar iş yerinde olabilir, farklı yerlerde olabilir. Üzerinize taşıyabilecek olduğunuz yükten, sorumluluktan fazlası binebilir. E, bunun haricinde baktığımızda farklı konularda yaşadığınız problemler nedeniyle bir şeylere yetişmekte güçlük çekebilirsiniz ama diyorum ya, çok yukarıda da söyledim, hareketli bir sürece ilerliyorsunuz. Hani onu mu çözsem, bunu mu yapsam, şunu mu yapsam, bunları yaşayacaksınız ve hayatınızda basit bir alışverişten tutun, hani bu elbisenin, bu kıyafetin, bu arabanın şu rengi mi, şu rengi mi, bu tarz basit ikilemlerden tutun, genel ikilemler konusunda da e, çok fazla kafanız karışacak. Çok ikilem yaşayacaksınız. Bu da yine bu dönemin e, bir mesajı olsun. Su gibi akıyor. Ben de akıcı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Sürçülisan ettiysek tabii ki affola ama şunu da söyleyelim. E, bu aralar yeni yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Karakterinizde vesaire, bunun için de danışmanlık alan çok oluyor. Yeni yeni yetenekler, el becerileriniz ortaya çıkabilir e, diyelim. Ee, tabii ki yeni hobiler vesaire de edinme şansınız olabilir. Yine bunlar için de şanslı bir zamanlama. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel net tarihli danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada baktığımızda çok da uzak bir tarih değil. on dokuz Kasım tarihine kadar tam da akreplerin dönemi, çok güzel etkiler alabilirsiniz. İçiniz rahat olsun diyelim. Hemen farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım sevgili akrepler, akrep etkili arkadaşlar. Bu kartların mesajı ne yönde olacak? Birlikte inceleyelim. Çok değerli, çok sevdiğim özel açımlarda da kullandığım kartlar. Hasret, özleyiş, iç çekmeye çok isteyip arzularına kavuşamamaktan e, gelen üzüntü şeklinde. Bana kartlar tabii ki birazcık uzak duruyor. E, o yüzden okumakta güçlük çektim, çok pardon. Şimdi şöyle, e, bu süreç birazcık da duygularınız çok ön plana çıkacak. Duygusallık, özlem, bu tarz hasret temalarınız da olabilir. Ama çok uzun süreceğini düşünmüyorum. İçe dönüş kartı, içindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine uğrama şeklinde bir mesaj alıyoruz.
En değerli benim, en önemlisi benim fikirlerim şeklinde ilerleyebilirsiniz. Yukarıda söyledik, enerjinize sağlık maşallah diyelim. Masumiyet suçu olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen çocuk masumiyeti, çocukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları. Geçmiş özlem olabilir, çocuklarla alakalı hareketlilikler sizde ve çevrenizde olabilir ve masumiyet, hak, hak edilenin alınması, bu tarz temalarda yine sevgili akrep etkili arkadaşlar için söz konusu olabilir demek istiyorum. Hemen şöyle konuşma kartlarına geçelim. Bakalım bu kartların mesajı sevgili akrep etkili arkadaşlar için ne yönde olacak? Bu kartlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara mesajlar ileten kartlardır. E, tabii ki evrenden size, sizden evrene de mesajlar iletirler. Şöyle üç tane seçmek istiyorum. Şu da üçüncü kartımız. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani ben bir tane seçmek istiyorum diyebilirsiniz ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi alalım. Birinciyi seçiyorum, iki ile üçü seçiyorum, hepsini seçiyorum. Bu totemlemenize katkı sağlayacaktır. Tabii ki ekstra totemlemek için de beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna tıklayabilirsiniz. Bu da enerjileri artıracaktır. Kartlarla kısaca şöyle baş başa bırakalım tüm akrepler için. Bakalım sonrasında mesajları alalım istiyorum. Neler göreceğiz. En güzel etkilerle, enerjilerle başlayalım. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor şeklinde bir mesaj. Ee, denge çok önemli. Alma verme dengesi. Bu tarz dengeleri fark edeceğiniz ya da evrenin fark ettireceği size ya da karşı taraflara bir dönem kapıyı çalabilir. Hemen şöyle alalım. Enerjisini kontrol ettim. Çok güçlü bir kart. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Tam da aslında beklediğimiz bir mesaj değil mi diyelim. Üçüncü kart, senden çok hoşlanıyorum. Seni çok istiyorum ve arzuluyorum. İsteklerinize, arzularınıza kavuşacağınız ve istenilen arzulanan konuma geleceğiniz günler sevgili akrepler sizleri bekliyor. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz bireysel danışmanlık adına. Şimdilik hoşçakalın.